Merhaba dostlar. Bu videomuzda Reşad ismini sizlerle paylaşacağız sevgili kardeşlerim. Reşad ismini Arapça harflerle yazdığımızda sevgili dostlar Ra, Şın, Elif, Dal harfleriyle yazarız. İsmin ee, ebced değeri altı yüz altmış birdir. İsmin ebcedine göre esması Ya Mutekebbir ismidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı ortoklaz taşıdır. Reşad isminin uyumlu isimleri Elif, Meryem, Fatıma, Emine gibi isimlerdir. İsminizde R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler e, güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım. Eğer isminizde E harfi varsa karakterinizle alakalı şunu söyleyebilirim. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için Düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen yüzde doksanlarında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. İsminizde Ş harfi varsa, Ş harfi gücün, kuvvetin, arzunun, hırsların, isteklerin, taleplerin, emeklerin sembolüdür. Bunları sembolize eder. İsminde bu harf bulunan kişiler böyle güçlü ve sağlam kişilerdir. Çok üretkendirler. Yani elini attığı işte imzasını atar yani. Ona bir görev verildiğinde, bir vazife verildiğinde o işe imzasını atar. Kırılmaktan kardeşlerim imtina ederler, çekinirler, biraz korkarlar yani. Kimse beni kırmasın ister. O da kimseyi kırmak istemez zaten. Ticari anlamda şansları yaver gider. Para kazanma hususunda, maddiyat hususunda doğal bir kabiliyetleri vardır değerli kardeşlerim. Bu kişiler <clears throat> fazla üretken ve güçlü bir yapıya sahiptirler. Flört etmeyi severler. Etrafındaki insanların kendisini dinlemesini çok isterler. Bir de etrafında böyle çok geveze insanları, çok konuşan tipleri sevmezler. Ama kendileri konuşmayı çok severler. Hayal kurmayı çok severler. Ama böyle abidik gubidik hayaller değildir yani bunlar. Gerçekleşmesi muhtemel olabilitesi olan hayalleri düşlerler, kurarlar. Onun da üzerine giderler değerli kardeşlerim.
Ayrıca gizemlerle dolu kişiliklerdir diyebiliriz. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde T harfi varsa, hocam bu kişiler karakter analizleriyle alakalı şunu söyleyebilirim. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen, kendilerine bir görev verilmesini seven insana, biraz böyle memur kafası derler yani, o tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum e, tavırlı, duygularını karşısındakini açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun.
Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler. Zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş. Bunları söyleyebilirim değerli kardeşlerim.